Evsen ailesi bugün acıların en büyüğünü yaşadı. altmış yaşındaki Yaşar Evsen geçirdiği kalp krizi sonucu hayata veda etti.
Sabır versin. Ne yapalım? Takdir ilahisi böyleymiş. Ancak bu kadar.
Yaşar Evsen'in ani ölümü, başta Medya Grup Başkanımız Yüksel Evsen olmak üzere Evsen ailesini yasa boğdu.
Kardeşlerim, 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 bana sahip çıkın artık. Bana sahip çıkın.
Medya Grup Başkanımız Yüksel Evsen, amcasının oğlunu ve aynı zamanda ablasının eşini kaybetmenin vermiş olduğu üzüntüyle güçlükle ayakta durabiliyordu.
Ay, kardeşlerim, boyunuza kurban olurum. Canım. Seni kavuşacağım.
En sevdikleri rahatlıktan öyle.
Yaşar Evsen'in cenazesi sevenlerinin omuzlarında Kozan'daki aile kabristanlığına götürüldü.
İndir, indir. İndir, indir. Ha, in hadi. Sür abi. Dur, dur. Baba! Helal olsun! Gitme! Gitme!
Yaşar Evsen gözyaşları arasında kızının yanına gömüldü.
Dayı götür babamı. Ne olur.
Allah da insanların şahitliğine değer veriyor, mekanın şahitliğine değer veriyor. Men etneytum aleyhi hayran, hayran vecebet lehul cenne. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eyleyin. Helal olsun. Hazreti Allah hem şahitliğinizi hem duanızı kabul buyursun. Amin. Lillahi Fatiha.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Allah'ım rahmet eylesin.
Yavaş gidin de herkes.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Şuradan şöyle gel. Dönsünler diye.
Yaşar Evsen'in Yaşar Evsen'in eşi ve iki çocuğunu yakınları güçlükle teselli etti.
Taşı verin oğlum bismillah.
ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق.
Aldın yerine. Bura benim idi. Bura benim idi. Yaşar Hoca. Bura benim idi anlaşmada. Ana. Ana. Allah iyi bak babama, iyi bak. Ben baktım sen de bak. Ben de. Sen de bak. Kavuştum. Kızınla kavuştum. Kızınla kavuştum. Ama bizi koydun gittin. İki çocuğuna koydun gittin beni. Hiç konuşmadan gittin. Söyleyecek bir şeyin yok muydu? Hiç yok muydu söyleyecek bir şeyin bana? Neden emanet etmedin çocuklarını? Siz koydun çocukları. Sözünü tutmadın Yaşar Hoca. Yaşar Hoca.
Medya Grup Başkanımız Yüksel Evsen ve aile üyeleri cenaze sonrası taziyeleri kabul etti.